Arkadaşlar merhabalar, Göksel'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Artık zeytinlerimiz güney sahillerimizde oldu. Kuzeylerde birazcık daha geç olacak ve bugün size harika bir sofralık siyah zeytin nasıl yapılır onu göstereceğim ama farklı farklı varyasyonlarda göstereceğim. Size en uygunu hangisi gelirse ondan yapacaksınız. Yeşil çizme zeytinlerimizi yaptım, dalından topladım. Şimdi e, siyahlarımızı anlatalım. Dediğim gibi bunların çok farklı yapım yöntemleri var. Aa şu şöyle yapmış, bu böyle yapmış. Hepsi de olur ama olgunlaşma ve tatlanma süreleri değişir. Ee, bir de midenize uygun, midenize rahatsızlık vermeyecek en doğal yöntemlerle en sağlıklı ve diri kalacak, yıllar sonra da yiyebileceğiniz her türlü püf noktalarıyla beraber sizlere şimdi bunları anlatacağım. Bunun için malzemelerimiz zaten önce toplamış olduğumuz, yıkadığımız, kuruttuğumuz zeytinimiz olacak, bidonlarımız olacak. Çünkü biz bunu çalkalama ve yuvarlama usulüyle e, yapacağız. E, değişik yöntemlerle de yapılabilir ama en sağlıklısı bu olacak. Onun da sofralık siyah zeytin, hatta sele görünümü nasıl olur hepsini size anlatacağım. Bize öncelikle lazım olan salamuralık tuzumuz olacak. Evet, beş litrelik su bidonlarımızın yaklaşık olarak dörtte üçüne kadar zeytinlerimizi doldurduk. Bu da yaklaşık olarak ikişer kilo zeytin demektir. Niçin tamamına kadar doldurmadım? Çalkalamamız, yuvarlamamız kolay olsun diye bu şekilde yaptık. E, cam kavanozlar sağlıklı olsun diye eminim ki yazacaksınız. Onu ben de biliyorum, herkes biliyor ama bunlar aslında daha sağlıklıdır su bidonları veya turşu kavanozların için. Çünkü bunları yerde sallayacaksınız, çevireceksiniz. Kırılma riskine karşı güvenlik tedbirleriyle beş litrelik su bidonları veya turşu bidonlarının çok daha emniyetli olduğunu düşünüyorum. Şimdi ilk e, olarak birinci versiyondan baş, başlayacağım size. Çünkü çeşitli şekillerde kurma teknikleri var ama hepsinin özellikleri farklı oluyor. E, fermantasyon süreleri değişiyor, zeytinin tatlanma süreleri değişiyor. Mesela ilk olarak bir çay bardağını tamamen doldurdum ama bunu tamamen doldurmayacağım. Bir parmak az olarak e, dökeceğim. O kadar e, yeter. Bir çay bardağından bir parmak az salamuralık tuz. Sofra tuzu kesinlikle kullanmıyorsunuz. Asla aynı şey değildir. Sadece tuzla yapacağız. Sadece tuzla yaptığımız zeytinimiz aslında en lezzetli ve en sağlıklı olanıdır. Ee, ama tatlanma süresi uzun oluyor. Yani beş ila altı ay sonra tatlanır. Bunda da acı suyunu kesinlikle dökmüyoruz. Zeytinlerimiz daha diri, daha pürüzsüz kalıyor. Acı suyunu dökerseniz daha da geç tatlanır ama sele zeytinimsi bir görüntü verir, buruşuk olur. Acı suyunu dökmezseniz daha çabuk tatlanma ve zeytinler daha e, iri iri kalır. Bunu da böyle bir huni yardımıyla ben dökmeye çalışacağım.
Tamam. Bu kadar tuz yeterli. Tuzu az dökmüyoruz. Çünkü zeytini fermante eden tek doğal madde tuzdur. Bu kadar dökmemiz lazım tuzu. Ee, ve bu benim ölçüm inanın en az tuzdur. Ee, görüyorum dolduruyorlar tuzları. Çok da sağlıksız bir şey. Hatta bu koymuş olduğumuz tuz da yüzde sekseni de e, acı suyuyla beraber zeytin tatlandığı zaman dökülecek. Şimdi bunu çıkartıyoruz. Bu birinci e, kurma tekniğidir. Ama dediğim gibi beş veya altı ay sonra bunu şöyle şöyle çalkalayacaksınız. Altlarına tuz gitti. Çevirip arada bir bu şekilde çeviriyorsunuz. beş altı ay sonra bu olur. İkinci tekniğimiz, daha çabuk olmasını istiyorsak içine bir yemek kaşığı kadar elma ya da üzüm sirkesi fark etmez. Ben kokusunu sevmediğim için üzüm sirkesinin elma sirkesi kullanıyorum. Elma sirkesi dök- döküyoruz. Ama dediğim gibi bir yemek kaşığı, sakın unutmayın. Ve bir yemek kaşığı kadar da toz şekerimizi ilave ediyoruz içerisine. Bakın bu da başka bir e, sofralık siyah zeytin kurma tekniğidir. Bunu da aynı şekilde tuzumuzu, sirkemizi, şekerimizi aldık. Şöyle bir çalkalıyoruz ve yatık tutuyoruz. iki üç günde bir böyle çeviriyoruz. Bu da yaklaşık olarak sirke ve şeker olduğu için içerisinde üç ay sonra tatlanacak. iki ay sonra da tatlanıyor diyen arkadaşlarım var. Evet doğru, iki ay sonra da tatlanır. Limon tuzu koyarsanız özellikle iki ay sonra da tatlanır ama onu koymanızı istemiyorum. iki ay sonra tatlananlar genellikle e, kekremsi olur. Tam tatlanmaz. Benim size tavsiyem e, üç ay beklemeniz olacaktır. Şimdi bunu bu şekilde kurduk. Benim e, daha önce de kurmuş olduğum e, bir e, yuvarlama zeytin tarifi vardı. Onda da tuz, limon suyu ve sirke kullanmıştım. Limon tuzunu yerine limon suyu da kullanabilirsiniz. Çünkü ben size tam ölçülerini verdim. Tabii ki zararlı olmayacak miktarda. Sonuçta bunlar Sağlık Bakanlığı onaylı olarak çıkıyor geliyor. Ama fazlası limon tuzunun zararıdır. Limon tuzu nedir? Sitrik asittir. Sitrik asit bugün portakal, mandalina, limon gibi bütün narenciyelerin kabuklarında ve bazı meyvelerin asitlerinde bulunur bu sitrik asit. Peki ne Yararı veya ne zararı vardır? Bir kere e, peynir oluşumunda, e, zeytinler oluşumunda tamam etkili olabilir ama zararı da göz ardı edemeyeceğiz bu zararı. Midedeki yararlı bakterilerin ölmesini sağlıyor. Midedeki yararlı bakteri nedir? Yiyecek yediğimiz zaman hani e, biyolojik olarak vücudumuzu kontrol, e, koruma altına alabilmemiz için önce besin almamız lazım değil mi? Bunlar ilk önce mideye gider. E, ama bu e, limon tuzu midedeki yararlı bakterileri öldürüyor. Doğal olarak ilk güvenlik kapımız kırılıyor. Bu da bizim bağışıklık sistemimizi zor duruma sokuyor. Ben şimdi limon tuzu da söyleyebilirim size ama onun ölçüsünü karıştırabilirsiniz, kaçırabilirsiniz. Sizin için sağlıklı olmayacaktır. Onun için siz limon tuzu tarifler görürseniz eğer o da doğrudur ama limon tuzu yerine lütfen limonun suyunu kullanın. Aynı şeyi görecektir. Şimdi bunun içinde su birikecek. Ben tekrar konuma döneyim. Siz e, limon tuzu kullanmanıza gerek yok. Bunlar tatlandırıcıdır. Biraz önce tarif ettiğim sirkeli şeker tarifi yapabilirsiniz veya sırf tuzlu. Tuzlu yaparsanız beş ay sonra tatlanır. E, sirke ve şeker koyarsanız da üç ay sonra tatlanır. iki ay sonra da yiyebilirsiniz ama kekremsi acı tat olur. Hakiki tam lezzetini almak için şekerli sirkeli yapmış olduğum bu tarifi de üç ay bekleyin. Sırf tuzlu yaptığım tarifi de beş ay bekleyin ve suyunu kesinlikle süzmeyin. Suyunu süzerseniz sele zeytinimsi bir E, görüntü yapacaktır, e, buruşacaktır. Suyunu süzmezseniz pürüzsüz bir görüntü alacaktır. Bu da ayrı bir püf noktası. Ama suyunu süzmeden de daha rahat tatlandırırsınız. İlla ki sele görüntüsü yapsın istiyorsanız bırakın tatlansın. Tatlandıktan sonra suyunu süzün üç ay sonra. Suyunu süzdükten sonra bir tepsiye dizin ve güneşte kurutun. İki gün güneşe çıkartın. Ondan sonra yağlayarak e, ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Ben hafif olsun diye ayçiçek yağı kullanıyorum üstlerine. Siz zeytinyağı da dökebilirsiniz. Tercih sizindir. üç gün sonra aldığınızda resmen sofralık sele zeytin görüntüsü olacaktır. Rengi daha da koyulaşacaktır. Bu da ayrı bir püf noktasıydı. Benim size anlatacağım tarifler bunlar. üç dört ayrı e, yuvarlama sofralık siyah zeytin nasıl yapılır onları anlattım. E, tek bir videoda bunları birleştirmek istedim ki hepsini bir anda öğrenin diye. Yılların tecrübesiyle yapıyorum ve inanın çok da memnun kalacaksınız. Yaptığınız zaman teşekkür yorumlarınızı da özellikle bekliyorum. Hatta kanalıma abone olup da diğer tariflerim, turşular, yemekler, paslar da gözden geçirirseniz ve onları da denerseniz beni de çok mutlu et- etmiş olacaksınız. Sevgilerle kalın, sağlıklarla kalın. Milas'tan herkese selamlar. Hoşça kalın.